Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Enflasyon rakamları açıklandı. Yılın son enflasyon rakamı açıklaması. Tabii her zaman olduğu gibi tam da asgari ücret artışı konuşulurken enflasyon düşük çıkıyor. Yani hedefler yine tutmuyor. Enflasyon hedefleri yine tutmuyor. Ama enflasyon düşük çıkıyor. Öncesi de böyle. Yani Cumhuriyet Gazetesi'nin bir araştırması var. Oradan şey yapıyorum, ödünç alıyorum. 2022 yılında örneğin tam yine asgari ücret artışı görüşülürken Aralık ayında açıklanan enflasyon rakamı 1.18 olmuş. Aylık enflasyondan söz ediyoruz. Ondan sonra Ocak 2023'te bir bakmışız fırlamış 6.65. Neden sonra? Asgari ücretler belirlendikten sonra. Çünkü sendikaların bütün itirazlarına biz artık komisyon görüşmelerine katılmıyoruz demelerine rağmen asgari ücret belirlenene kadar şey oluyor, yani düşük görülüyor enflasyondan sonra birdenbire Ocak ayında çıkıyor. Ocak ayında açıklanan da. Bu arada asgari ücrette geçmiş yaşanan enflasyona göre değil, tahmin edilene göre belirleniyor. Yani daha düşüğe göre o hedefte tutmuyor ama olsun, biz ona göre belirleyelim. Sendikalar bu yüzden katılmıyor. Bu 2022'de, 2023'te de yine Aralık ayında açıklanan enflasyon, aylık enflasyon 2.93 olmuş. Sonra Ocak 2024'te bir anda 6.7'ye çıkmış. Aynısı geçtiğimiz yılda olmuş. 2024 Aralık ayında aylık enflasyon 1.03 olarak açıklanmış. Sonra Ocak 2025'te bir bakmışız aylık enflasyon 5.03'e fırlamış. Şimdi de bugün açıklanan tüik tarafından açıklanan aylık enflasyon %0.87, binde 87. Bakalım Ocak'ta ne çıkacak? Asgari ücret hükümet tarafından açıklandıktan sonra yıllıkta 31.07 olarak tüik ilan etti. Şimdi biz bunları konuşuyor muyuz? Hayır, bunları konuşamıyoruz. Hayat pahalılığını konuşamıyoruz. Geçen gün ben size yayında aktardım. Tarımda müthiş bir küçülme var. Çok ciddi. İşte Migros'un genel müdürü diyor ki biz artık üretici üretmiyor bu. Çünkü üretici kendi emeğinin karşılığını bulamıyor. Tüketici de büyük şehirlerde gücü yetmiyor ki alsın. Bu durumda ciddi bir gıda sorunu da, tarım üretimi sorunu da ortaya çıkacak. Gökhan Zeybek, Cumhuriyet Halk Partili, diyor ki milletle siz dalga mı geçiyorsunuz diyor yani. Hedefleri tutturuyoruz diye övünüyorsunuz sürekli. Bu ne tablo diyor. Ve bu arada büyük bir banka, ING Bankası yabancı, faiz indirimi bekliyorum diyor Aralık'ta. Halbuki hükümet istemiyor bunu. Merkez Bankası da çok öyle faiz indirmek falan istemiyor ama 100 puanlık faiz indiriyorum diyor. Hedefler tutmuyor ama biz bunların yerine şeyi konuşuyoruz.
Barzani'yi konuşuyoruz. Barzani'yi konuşurken şuna da yine geleceğim. Bir de dünya artık ciddi savaş tehlikesinden söz ediyor. Arkadaşlar, Rusya-Ukrayna savaşı bitmek bir yana hızlanıyor. Putin reddetti Trump'ın planını. Ondan sonra son günlerde şeyi de hatırlayalım. Bir tanker daha saldırıya uğradı Karadeniz açıklarında. Ve Türkiye'ye rağmen Ukrayna ben anlaşmaya falan varmayacağım diyor zaten. Ama Putin Avrupa'yı da tehdit etti. Biz yani Avrupa ile savaşma yanlısı değiliz ama hazırız dedi. NATO toplandı. NATO toplandı Brüksel'de. Hakan Fidan Dışişleri Bakanı orada. O da tabii diyor ki siz Türkiye'den her türlü desteği istiyorsunuz ama Türkiye'ye düşen bir şey yok. Hani bu Avrupa Birliği'nin SAFE diye yeni güvenlik mimarisi programı var. Oraya Türkiye'yi almamaya çalışıyorlar. Kıbrıs, Yunanistan, Fransa'da destekliyor onları. 150 milyar avroluk bir orada şey var, savunma paketi var. Avrupa Birliği konusunda herhangi bir ilerleme yok. Neden yok? Çünkü Türkiye'de de demokratik haklar ne diyelim baş aşağı gidiyor. Demokrasiyi de konuşan yok. Bir örnek, küçücük bir örnek. Hani Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli şey demişti ya, ben de yanayım İmamoğlu duruşmaları yayınlansın TRT'den, herkes ne olduğunu görsün diye. İşte ne olduğunu dün akşam gördük Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Cumhuriyet Halk Partisi bir önerge verdi. İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu duruşmalarının TRT'den yayınlanması doğrultusunda reddedildi. Kimin oylarıyla reddedildi? AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarıyla reddedildi. Yani böyle bir durum var. Şimdi ötekine gelelim. Yani hep herkesin konuştuğu konuya gelelim. Barzani. Dünkü yayında biraz ayrıntı vermiştik. Şimdi bayağı gelişmeler oldu. Hani dedik ya bu daha çok konuşulacağı benziyor. Nitekim konuşuluyor. Şimdi 29 özetleyeyim önce. Bir 29 Kasım'da Cizre'de, Şırnak'ın Cizre ilçesinde, tam böyle Suriye ile Irak'a komşu. Cizre ilçesinde Şırnak Valiliği, Şırnak Üniversitesi ve Cizre Kaymakamlığı'nın çabasıyla düzenlenen bir Melayi Ciziri, 17. yüzyıl Kürt şair ve mutasavvıfı. Onun için bir sempozyum, onların dördüncüsü düzenleniyor. Düzenlensin. Barzani de geliyor. Barzani kim? Iraklı Kürt lider. Irak Kürdistan Demokratik Partisi'nin lideri, onursal başkanı aynı zamanda. Ondan sonra o da geliyor. O gelsin, o da gelsin. Fakat o yalnız gelmemiş. Yani yanında korumalarıyla gelmiş. Şimdi normalde bu tür önemli insanların korumaları oluyor yanlarında. O korumalar işte bir protokolle karşı tarafla anlaşılıyor. İşte böyle savaş kıyafetleri giymiyorlar. Takım elbise, yanlarında tabancalarını falan alıyorlar. Geliyorlar. Ama bunlar öyle gelmedi. Peşmerge güçleri işte bayağı savaş kıyafetleriyle, ellerinde uzun namlulu Amerikan yapımı tüfekleriyle falan geldiler Barzani'nin korumasına. Tabii o şeyde toplantıda da zaten Barzani'ye bir hürmet, bir iltifat, özellikle de Şırnak AK Parti Şırnak Milletvekili Arslan Tatar tarafından. İşte Kürtçe, siz bizim gözümüzün bebeğisiniz, biz Kürtlüğü sizden öğrendik filan. Tabii Barzani mest. Tabii bu önce dikkat çekti, sonra da o korumalar dikkat çekti. Ne işi var burada bunların bu kıyafette, bu silahlarla diye. Bu durum dün Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli tarafından bir rezalet olarak niteledi. Ne demişti Barzani? Bir hemen hatırlayalım Barzani'nin söyledik şeyini, özür dilerim, Bahçeli'nin söylediklerini. Demişti ki Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik hak ve hukuku maalesef çiğnenmiştir. Adına ister protokol kuralı deyin, ister teamül deyin, ne var ne yok ihlal edilmiştir. Barzani'nin an itibariyle herhangi bir devlet görevi yoktur. Doğru, parti lideri. Sadece misafir olarak giriş yapmıştır. Buna rağmen sempozyumun önüne çıkartılan ve adeta şova dönüştürülen mesnetsiz övgü yağmurları, abartılı iltifatlar, bunun yanında vatan topraklarımızda yabancı üniformalı askerlerin uzun namlulu silahla ortada dolaşmaları tek kelimeyle rezalettir demişti. Şimdi bunun üzerine bir de Adalet Kalkınma Partisi sözcüsü Ömer Çelik Habertürk televizyonuna çıktı. Dedi ki eleştiriler haklıdır. Kabul edilebilir bir şey değildir bu. Gereği yapılacaktır dedi. Güzel. Bunun sonrasında ilerleyen saatlerde saat tam 10'u çeyrek geçe, 2 Aralık akşamı 10'u çeyrek geçe gecesi İçişleri Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. İşte şey diye, inceleme başlatılmıştır, iki müfettiş görevlendirilmiştir diye. Yani acaba önceden mi açılmıştı? Yani Bahçeli çıkışını yapmadan, hani deyim yerindeyse bağışlayın beni, fırçasını çekmeden önce mi başlamıştı bu açıklama, yoksa sonradan mı inceleme, yoksa sonradan mı başlamıştı? Henüz bilmiyoruz. Bilince aktarırız biliyorsunuz. Böyle bir durum. Bugün 3 Aralık'ta Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da bu konuya değindi. Ondan sonra ne dedi? Dedi ki Bay Barzani saygısızlık yapmıştır. Bunu neyin üzerine dedi? Barzani'nin bürosundan bir açıklama yapıldı Bahçeli'nin sözleri üzerine. İşte biz Bahçeli'yi hidayete erdi zannetmiştik, ırkçılığı bıraktı zannetmiştik. Meğerse işte kuzu postunda kurt, bozkurt olmaya devam ediyormuş filan diye böyle son derece kışkırtıcı sözlerle, açıkçası son derece kışkırtıcı sözlerle bir açıklama yapılmıştı. İşte Erdoğan buna dikkat çekti. Sanki Bahçeli sadece bu konuda şey yapmış gibi. Buna dikkat çekti ve dedi ki Barzani saygısızlık yapmıştır. Hemen yanlışı düzeltsin, düzeltme yayınlasın.
Güzel. Ama şimdi geliyoruz, biraz geriye alalım. Bahçeli'nin eleştirisi Barzani'ye değildi ki, ona izin verilmesineydi. Bu duruma yol açılmasınaydı. Yani Barzani mi suçlu, izin veren mi suçlu, göz yuman mı suçlu bu arada? Çünkü bakın bir tek tek tahlil edelim bu durumu. Tek tek tahlil edelim. Şimdi Bahçeli'nin adeta şova dönüştürülen övgü yağmurları ve abartılı iltifatlar, bunun muhatabı kim? Barzani mi? Hayır, Barzani'ye yapılan aşırı övgülerden, iltifatlardan söz ediyor. Kim o? AK Parti Şırnak Milletvekili Arslan Tatar bunu yapan. Dolayısıyla hani burada bir siyasi muhataplık aranıyorsa doğrudan Adalet Kalkınma Partisi milletvekili muhataplığı. Şimdi orada da bir ayrıntı var. Bakın o ayrıntı gerçekten önemli bir ayrıntı. Şimdi Tatar aşireti, yani Arslan Tatar'ın mensup olduğu Tatar aşireti yıllar yılı bu köy koruculuğu sistemine en çok korucu veren ailelerden, aşiretlerden birisi. Ama Tatar aşiretinin önemli bir ferdi daha var sempozyumda. 29 Aralık Cizre Dedeman Oteli'ndeki sempozyumda. Kim o biliyor musunuz? Ali Tatar. Ali Tatar kim? Şırnak'ın Irak tarafındaki komşu ili Duhok. Duhok'un valisi. Yani o da Tatar aşiretinden. Şimdi bu çok enteresan bir yere doğru gidiyor işler. Yani iki tarafta da, bir tarafta Şırnak milletvekili, bir tarafta Duhok valisi aynı aşiretten ve o da hani koruculara en fazla üye veren aşiretlerden yıllar yılı. Bunu alıyoruz, bir tarafa koyuyoruz. Sonra devam ediyoruz. Şimdi ne dedik? Sempozyum Şırnak Valiliği, Şırnak Üniversitesi ve Cizre Valiliği işbirliğiyle düzenlendi. Şimdi diğer bütün yürütme yetkilileri gibi vali ve kaymakamlar da kim tarafından atanıyor? Sayın Cumhurbaşkanı tarafından. Kim onlar? Şırnak Valisi Birol Ekici, Cizre Kaymakamı Ahmet Vezir Baycar. Güvenlikten kimler sorumlu? İlde sağlanacak güvenlikten vali. İlçedekinde kaymakam ama hani vali de orada vali. Ondan sonra Barzani'nin açıklamasında şöyle bir şey diyor çünkü. Diyor ki bizim diyor oradaki güvenlik görevlilerimiz diyor Barzani'yi koruyacaklar. Türk makamlarıyla şey içinde protokol anlaşmasıyla belirlendi diyor. Şimdi kim belirlemiş? Acaba anlaşmayı yapan işte Tatar aşiretinden Duhok valisi Ali Tatar ve Şırnak Kaymakamı Birol Ekici mi? Bilmem. Belki İçişleri Bakanı'nın bakanlığının açıklaması çıkaracaktır bunu ortaya. Ama valinin orada müdahale etmesi gerekirdi. Şırnak valisinin. Yani ne işiniz var kardeşim burada? Şu silahları kaldırın hiç değilse ortadan. İşte burada polisler var, bilmem, güvenliği biz sağlıyoruz demiş mi? Bilmem. İnceleme sonucu ortaya çıkacak mı? Göreceğiz.
Göreceğiz. Ama hani şunu diyebilirsiniz ya kardeşim, kaymakamın valiyi uyarması lazımdı. Valinin de bunu Ankara'ya bildirmesi lazımdı, bakanlığa. Hani böyle bir durum var diye. Değil mi? Önceden hani bunun hani son anda bir metazori böyle oldu bittiye getirerek Barzani bunu yapmış olduğunu varsaysak bile, ki Barzani diyor ki hayır biz önceden konuştuk. Doğru olmayabilir söylediği, ortaya çıksın. Ondan sonra böyle bir durum var. Ama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya oraya yardımcısını göndermiş zaten. Münir Karaoğlu, bakan yardımcısı, sempozyumda. Onun da gözlerinin önünde oluyor bu olay. Onun da gözlerinin önünde oluyor. Demek ki yani bütün hem vali hem şey zaten İçişleri Bakanı'na bağlı ama İçişleri Bakanı'nın yardımcısı da orada. Şimdi dolayısıyla hani Bahçeli'nin şu sözlerinin de vatan topraklarımızda yabancı üniformalı askerlerin uzun namlulu silahla ortalıkta dolaşmaları bir rezalettir diyor ya, bu eleştirinin muhatabı da AK Parti ya da AK Parti bürokratları, teknokratları, siyasileri, böyle diyeceğiz. Şimdi peki o zaman Erdoğan niye şey yapıyor? Yani Erdoğan niye bu işi sanki Barzani, sadece Barzani'nin Bahçeli'ye hakaretiymiş boyutunda eleştiriyor? Çünkü olayı yatıştırmak istiyor. Yani bu Bahçeli'nin ki 13 ay önce şeyi hani bu terörsüz Türkiye şeyini kamuoyuna mal eden, sahip çıkan isim Bahçeli'ydi. Evet, aralarında bir anlaşma vardı. İşte iç cepheyi güçlendirmek, ta Ağustos ayında söylenen söz filan, bütün bunlar tamam. Ama mesele şeydi, orada duyurusuydu. Duyuruyu Bahçeli yapmıştı. Ve bu 13 aydır bütün bu süreç boyunca Bahçeli'nin Cumhur İttifakı bünyesi içinde yaptığı en sert eleştiriydi bu. En somut eleştiriydi aynı zamanda. Şimdi böyle bir şey var. Dedik ya hani enflasyonu konuşmuyoruz. Savaş giderek büyüyor kuzeyimizde. Onu konuşmuyoruz. Şimdi Barzani'yi konuşuyoruz. Ama şunu soruyoruz Allah aşkına. Bu durumda sizce de yorumlarınıza yazın lütfen. Yorumlarınıza yazın. Bu durumda Barzani midir suçlu? Yoksa Barzani'nin bu densizliği yapmasına izin veren göz yuman ortam mı, siyasi ortam mı ya da siyasi yetkililer, bürokratlar mı sorumludur? Barzani mi sorumludur, ona izin veren göz yuman mı sorumludur? Ha bir de şu boyutu var, bu rezalete meydan verilmesi. Hani şu da var, hani bizde böyle hemen bir erken bahar, hadi oldu da bitti maşallah şeyi vardır ya. Hani Öcalan'a gidildi, görüşüldü. Ha demek ki bu iş bitti. Oradaki bürokratlar da belki öyle düşündü. Ya ne olacak arkadaş işte bak Barzani'yi de burada güzel ağırlayalım. Hadi bakalım yanında da korumaları geldi. Böyle mi acaba? Acaba İçişleri incelemesi bunu da çıkaracak mı? Acaba Adalet Kalkınma Partisi bu Bahçeli'nin şimşeklerini üzerine çeken, Barzani'ye hani böyle aile boyu yağ çeken AK Parti milletvekilinin en azından bir mesela savunmasını falan isteyecekler mi? Bilmem.
Bilmiyoruz şu anda. Göreceğiz bunları. Görünce de paylaşacağız. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.